Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni güncellemeyi inceleyeceğiz arkadaşlar. Yepyeni bir güncelleme gelmiş arkadaşlar. PK XD arşivler etkinliği gelmiş arkadaşlar. Bu arada bir yandan da arkadaşlarım online olmaya devam ediyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sizlere bunları falan okuyup göstermeden önce arkadaşlar kanalıma abone olabilirsiniz. Videoma beğenebilirsiniz arkadaşlar ve yorum yazabilirsiniz arkadaşlar. Sizlere zorlamıyorum arkadaşlar. Bunları isterseniz yapın. Sizin gönlünüze kalmış ama bunları yaparsanız sevinirim. Yapmazsanız da sizin gönlünüze kalmış arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar videomuza geçiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sizlere yeni güncellemeyi göstereceğim. Yepyeni şeyler varmış arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada size güncellediğinizde burada siz arkadaşlar yeni oyuna şu anki güncellemede kullanmamız için bize verilen anı parçalarından 35 tane veriyor size arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buraya okuyalım. PXD arkadaşlar ben Türkçesini söyleyeceğim. XD arşivler bize PK XD hakkında yeni bir şey söylemeye geliyor. Admin kayıp ve onu bulmamız gerekiyor. Bunun PK XD geçmişiyle bir ilgisi var gibi görünüyor. Ana ağacı. Aramalara yardımcı olmak için bilimci ana ağacını oluşturdu. Bu büyüyen ve anı parçalarını veren bir ağaç. Anı parçaları. Etkinlik mağazasından eşya satın almak için anı parçalarını kullanabilirsin. Anı parçalarını biriktirerek adminin geçmişteki anılarının kilidini açabilirsin. Bu şekilde adminin nerede olduğunu öğrenebilirsin. Anı yarışı. Aramaya katılmanın ve daha fazla anı parçası almanın eğlenceli bir yolu olan anı yarışının oynamayı unutma. Yeni ev özelleştirme şablonu. Ev sistemlerine yeni bir ön özelleştirme butonu eklendi. Artık tüm evini tek bir tıkla dekore ettirebilirsin. Her zamanki gibi hata düzeltmeleri ve ufak geliştirmeler. Ne düşündüğünü bize bildir. Gelişmemize yardımcı olmak için yorum yaz demişler arkadaşlar. Arkadaşlar burada herhalde heyecandan oyuna çok uzun zamandan beri girmeyen arkadaşlarım ve bir sürü YouTuber oyuna giriyor arkadaşlar. Oyunu güncellememiş olabilir diye düşünüyorum şimdi arkadaşlar. Birazdan onun yanına gitmeyi deneyeceğiz. Ama öncelikle arkadaşlar yeni gelen güncellemedeki diğer şeyleri de inceleyeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yeni bir etkinlik bileti gelmiş. Bunun arkadaşlar Premium yani özel olanı arkadaşlar etkinleştirebilirsiniz. Ben etkinleştiremiyorum tabii ki de. Arkadaşlar böyle sürpriz kutular, anı parçaları ve elmaslar veriyor bize. Arkadaşlar böyle bir eşya veriyor daha sonra. En sonunda da arkadaşlar şurada çok güzel böyle pervaneye benzer bir şey veriyor. Ondan sonra arkadaşlar bonus kutusu diyor. Etkinlik biletini tamamladıktan sonra topladığın her 250 puan için bir kutu alacaksın diyor arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar 250 puan, her 250 puan kazandığımızda arkadaşlar bir sürpriz kutu alacakmışız. Arkadaşlar şimdi ben de yeni çantayı taktım ve güncellemeye özel birazcık, yine de güncellemeye pek özel olmasa da yine bir böyle giyinmeye çalıştım arkadaşlar. Şimdi buradaki robotun dediklerine bakalım. Merhaba, burası XD Arşivler Etkinlik Mağazası. Buradaki etkinlik eşyalarını satın almak için ana parçalarını kullanabilirsin. Ne kadar çok ana parçası kullanırsan admini bulmak için adminin geçmişindeki anları o kadar çabuk açarsın. Neden mağazada neler olduğuna bir bakmıyorsun? Oynayarak henüz satın alamayan eşyaların kilidini açabilirsin demiş arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar buradaki eşyalara bakalım. Aa, çok güzelmiş arkadaşlar. Ben çok beğendim. Arkadaşlar bayağı biriktirip alacağım. Arkadaşlar şimdi buradaki etkinlik mağazasına bakalım şöyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şuradaki ücretsiz arkadaşlar posta kutusunu alabilirsiniz ücretsiz olarak. Böyle yepyeni şeyler falan gelmiş. Böyle yeni duvar şeyleri gelmiş. Mesela arkadaşlar böyle ilginç bir pencere falan gelmiş. Böyle ilginç dolap falan gelmiş. Hatta arkadaşlar bunun ne olduğunu ben anlamadım bu arada. Ondan sonra arkadaşlar hoparlör falan gelmiş. Yepyeni şeyler var. Ve burada arkadaşlar kilidini açmak için şeyler var. Bunlar biliyorsunuz ki şey evinden normalde arkadaşlar oyuncu evinin arkadaşlar oyuncu haftasında arkadaşlar gelen şeyin evin duvar boyaları arkadaşlar normalde satılmıyor. Hatta şu an bunun paketi yok arkadaşlar. Artık bu şekilde satılıyormuş. Hatta arkadaşlar sıfır yer çekimi etkinliğinden de bazı eşyalar var arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bu şekilde bugünlük anı parçası sınırını arttırma var arkadaşlar. Bunu her gün yapabilirsiniz. Burada da arkadaşlar yeni bir ağaç var. Gördüğünüz üzere. Ondan sonra arkadaşlar ana ağacımız var. Bakalım ana ağacı ne diyor?
Merhaba, ben ana ağacı. Sana anı parçaları vermek ve adminin yerini bulmana yardım etmek için buradayım. Ne kadar büyürsem sana o kadar fazla anı parçası veririm. Beni özenle büyüt demiş arkadaşlar ve bir tane gülümseme işareti koymuş. Ben de bir dakika arkadaşlar, yanlışlıkla yeniden bastım. Buraları hemen geçiyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle şuna basalım ben. Ağacın doldu, hemen hasat et demiş arkadaşlar. Böyle bekledikçe de arkadaşlar size hasat etmeniz için şeyleri veriyor arkadaşlar. Yeni bir görev tamamlamışız. Bakalım görev neymiş? Ana ağacından 53 anı parçası hasat et. Bunu tamamlamışım arkadaşlar ben. Ondan sonra böyle farklı şeyler var arkadaşlar. Şöyle gidelim arkadaşlar. Yeni sürpriz kutuları da bence siz bulmuşsunuzdur. Beni gösterme gerek yok. Zaten gösteremem. Ama arkadaşlar videonun geriye kalanında diğer hesaplarımdan devam etsem mi bilemedim. En iyisi arkadaşlar ben diğer hesaplarımdan devam edeyim ve sizlere verdiği şeyleri tam olarak gösterebileyim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hesabımı değiştirip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi hesabımı değiştirdim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere <laughs> biraz oyuna girmemişim. Bu şekilde arkadaşlar size vereceğini söyledim. Arkadaşlar bu paraları verecek. Ondan sonra bu tabii ki de herkese çıkmaz. Ben sadece 90. gün dönümünü tamamladım. 90 gün boyunca oynadığım için söylemiş arkadaşlar. Şimdi buradan etkinlik biletinde size vereceği çantayı alalım. Evet, Paşa arkadan bağırıyor arkadaşlar. Bu şekilde çantayı alıyorum. Diğer hesaplarımda giydiğim şeyi almak istiyorum. Daha doğrusu giymek istiyorum. Fakat ben bu hesabımdan onu almamışım arkadaşlar. O yüzden üzerimize başka bir şey mi giysek bilemedim arkadaşlar. Şöyle şimdilik şöyle arkadaşlar biraz benzetmeye çalışıyorum. Benzeyebilirse tabii. Bakalım. Benzedi gibi arkadaşlar biraz. Şimdi arkadaşlar etkinlik biletindekini de aldığımıza göre arkadaşlar bakalım. Ha, evet arkadaşlar, sürpriz kutu burada.
Siz enerji içeceği alabilirsiniz. Benim enerji içeceğim olduğu için hemen çantadan aldım. Ve aldık arkadaşlar. 35 anı parçası veriyor. Hemencik arkadaşlar enerji içeceğimin etkisi bitmeden buradakini de alalım arkadaşlar. Hemen geliyorum ve buradaki arkadaşlar gökdelenin önündeki sürpriz kutuyu da aldım arkadaşlar ve buradan 2 elmas veriyor sizlere. Şimdi arkadaşlar ben bir şey yapacaktım, hatırlamaya çalışıyorum. Evet, hala hatırlamaya çalışıyorum ve hatırlayamıyorum. Arkadaşlar tam olarak neyi yapacağımı bir türlü hatırlayamadım. Şöyle bir evin olduğu yere gidersem belki hatırlarım. Yok arkadaşlar, hatırlayamadım. Evet, yanlışlıkla her seferinde buraya basıyorum. Evet, hala hasat falan olmamış burada arkadaşlar. Şimdi ne yapalım ne yapalım. Buradaki size ücretsiz vereceği şeyi alalım. Bu hesabımdan almadım çünkü. Aldık arkadaşlar. Bu şekilde yeni bir görev tamamlamışız. Bakalım bir mobilya al demiş. Evet. Hem de ücretsiz aldık <laughs> arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizlere söyleyecektim. Arkadaşlar şuradaki resmini gördüğünüz kişinin adı Zayla arkadaşlar. Hatta şurada Zayla da kim diyoruz. Evet, Zayla o kişi arkadaşlar ve Zayla Admin ve Nimda'nın annesi arkadaşlar. Yanlış anlamayın. O admini falan kaçırmadı. Adminle Nimda'nın annesi. İkisinin de annesi arkadaşlar. Yanlış anlamayın, canavar falan değil o. Onların annesi arkadaşlar. Şimdi ne yapacağımı hatırladım bu arada arkadaşlar. O yüzden onu yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar burada söylemişti ya size. Neler olduğundan hala tam emin değilim ama bir bilim insanı duyduğuma göre kanal sağlıkları tutmam çok önemliymiş diyordu arkadaşlar. Arkadaşlar bu da arkadaşlar sanırım üçüncü kez tekrarladığında evcil hayvanımız arkadaşlar yumurtadan çıktığında rengi değişiyor. Mesela üçüncü domuzunuz oldu, yani üçüncü domuzunuz olacaksa çıkan domuz arkadaşlar mesela size arkadaşlar mesela böyle yeşil beyaz renklerde falan, yeşil renkte veya beyaz renkte bir domuz verebiliyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yeni petler de gelmiş.
Onları arıyorum. Bulmaya çalışıyorum hala. Bulabilirsem tabii ki de. Herkese çıkan petler sanırım onlar. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz pet arkadaşlar gri bir kedi arkadaşlar. Şuradan göstereyim yoksa buradan mı göstereyim arkadaşlar, bilemedim. Arkadaşlar bize çıkan arkadaşlar çıkan kaplan vardı ya bir tane arkadaşlar, şey güncellemesinde gelen arkadaşlar, o kaplanın grisi bu. Ve Zayla'yı temsil ediyor arkadaşlar burada gösterdiğim. Arkadaşlar bu iki pet de arkadaşlar, bu ikisinden birisi arkadaşlar Nimda, birisi de admin arkadaşlar. Onların pet halleri bu şekilde yani. Evet arkadaşlar, birileri telefondan aradı, o yüzden arkadaşlar videoyu durdurmak zorunda kaldım. Her neyse arkadaşlar, ben ne olduğunu çok merak ettiğim için şeye gideceğim dedim. Yok arkadaşlar, şey yapalım. Arkadaşlar anı dedektörü varmış arkadaşlar. Bu şekilde dedektörü kap diyerek arkadaşlar anı parçalarını arayabiliyoruz. Şimdi ben arkadaşlar şuraya basıp reklam izleyeceğim ama reklamı izlerken hemen videoyu durduracağım arkadaşlar ve reklam bitince yeniden videoyu açacağım arkadaşlar. Ve şimdi reklamı izleyip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi dedektörü kaptık arkadaşlar. Yakınlaştığımızda yeşil oluyor ve arkadaşlar yakınlaşmışız. Şimdi arkadaşlar buraya geliyorum. Arkadaşlar ana parçalarını topluyoruz bu şekilde. Yaklaşıyorsun diyor ve yeşil yandı arkadaşlar. Kırmızı yandığında uzaklaşıyoruz. Sarı yandığında yakınlaşıyoruz arkadaşlar. Ama kırmızı yandığında çok uzaklaşıyorsunuz demektir arkadaşlar. Bakalım ben de uzaklaşıyor muyum? Yok. Tam tersine yakınlaşıyormuşum arkadaşlar. Yalnız çok uzakta olduğu için gitmesi uzun sürüyor. Arkadaşlar arıyoruz. Ben hızlıca gidiyorum. Ve bence şimdi olacak arkadaşlar. Hala kırmızı yanıyor. Neden kırmızı? Anlamadım bir türlü. Arkadaşlar sarı yanması gerek. Sarı yanması gerek. Sarı sarı sarı. Hadi sarı yan, sarı yan. Arkadaşlar yaklaşıyoruz, yaklaşıyoruz. Yaklaşmak üzereyiz. Evet. Ve buldum arkadaşlar. Yalnız gerçekten bu seferki çok uzakmış. Ta oradan buraya kadar koşa koşa geldik yani arkadaşlar. Bizi çok uğraştırdı şu an.
Aşırı derecede uğraştırıyor arkadaşlar. Bir tane mi veriyor? Yok arkadaşlar, 10 tane veriyor. Yok, 5 tane daha doğrusu. 5 tane veriyormuş. Bu şekilde arkadaşlar. Orada arkadaşlar dedektör işareti kapanana kadar arkadaşlar bunları toplayabiliyorsunuz ve ben sonuncuyu hemen dedektör kapanmadan bulmaya çalışıyorum ve bitti arkadaşlar. Şimdi bize dedektöründen topladıklarımızı verdi arkadaşlar. 150 tane bu şekilde bu arada bir çıkartma verdi arkadaşlar. Biraz önce gösterdiğim yani bu Zayla arkadaşlar, Alvin'in Nimda'nın annesi. Tekrardan söylüyorum arkadaşlar, yanlış anlamayın, canavar falan değil o yani. Hepiniz bunu yanlış anlıyorsunuz şu anda. Anlayamamış durumdayım ben bu durumu. Her neyse arkadaşlar, bu arada o arkadaşın... Bir dakika lan. He, şimdi hatırladım. Arkadaşlar bir tane bize şey yapmışlardı arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar çok ucuza News zırhını alabiliriz arkadaşlar. Ama maalesef ki arkadaşlar Admin'in Nimda'nın zırhları gerçek parayla satılmakta. Ve motorları da öyle arkadaşlar. Ultra admin zırhı ve normal admin zırhı var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Hala admin ve Nimda'nın zırhı olmayan YouTuber'lara ikisi birden gelmiştir arkadaşlar, eminim ki. Şimdi arkadaşlar evet gökdelene gidecektik arkadaşlar. Hızlıca, hatta ben gökdelene gitmek için araba kullanacağım. Çünkü arkadaşlar hızlıca videoyu bitirmem gerek biraz sonra. Şimdi buraya giriyoruz arkadaşlar. Girerse tabii. Giriyor musun? Girmiyor musun? Heh. Girdi arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere yeni bir yer gelmiş. Bu arada arkadaşlarıma bakıyorum. Evet. Bazıları online olmuş. Hala buradaki yarış devam ediyormuş arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yeni bir sürpriz kutu gelmiş. Arkadaşlar gördüğünüz üzere yeni eşyalar veriyor böyle arkadaşlar. Ben şu çiçeklerin anlamını anlamamış durumdayım hala. Yalnız bu kıyafet çok güzel bence arkadaşlar. Bazılarınız beğenmiyor ama ben çok beğendim. Bu arada şunu alsam mı almasam mı bir tane bilemedim. Bir tane alasım geldi. Bu arada şuradaki yarış da bir türlü bitmedi. Şu yarışın bitmesini bekliyoruz. Bu arada arkadaşlar bir sonraki yarış başlayana kadar biz de Gidelim arkadaşlar, bir robotu içine bakalım. Robota yeni bir şeyler gelmiş olabileceğini düşünüyorum. Hemen şöyle hızlıca gidelim. Arkadaşlar buraya bakıyorum. Bu robot hala ne diyor? Evet, hala aynı kelimeyi tekrarlayıp tekrarlayıp duran bir robot var burada arkadaşlar hala. Ve hala aynı bozuk şeyleri gösteriyorlar bize. Neden bozuk şeyleri bize gösteriyorsunuz? Neden? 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 Diyesim geldi arkadaşlar şu anda. Burada yeni bir şey yok belli. Şurada yeni bir şey var mı? Burada da yok. Belli zaten. Arkadaşlar hemen hızlıca gidelim, dışarı çıkalım. Arkadaşlar yarış hala başlamamış nedense. Şöyle hızlıca gidelim. Arkadaşlar gidiyoruz. Şöyle gittik. Hemencik arkadaşlar bu yarış sürekli devam edip deyip duruyor arkadaşlar. Ne zaman başlayacak anlamamış durumdayım. Hızlıca başlasa iyi olur aslında. Arkadaşlar. Evet. Burada evcil hayvanlarımıza özel bir eşya gelmiş mi? Gelmemiş. Evcil hayvanlara özel bir şey gelmiş mi? Başka hiç gelmemiş arkadaşlar. Hiç özel bir şey yok yani burada. Her neyse bu yarış gerçekten başlamayacak belli oldu. Biz başka bir şey yapalım. Arkadaşlar. Bakalım ne yapalım. De burada arkadaşlar böyle kıyafet olmayan yerler var. Aha. Arkadaşlar şimdi yarış başlıyor. Hemen şu yarışa gidiyoruz. Evet ben hemen girdim. Arkadaşlar şimdi evet. Bu arkadaş neden böyle bir bisiklet tercih etmiş? Evet arkadaşlar hemen gidiyoruz. Allah yanlış yere doğru gittik ya. Biz de yarışı kaptık. Ya arkadaşlar hemen gidiyoruz. Şöyle hızlı gitme tuşuna bastım. Hemen hemen hemen. Özellikle hızlı gitme tuşuna arkadaşlar sürekli basarsak iyi olacak. İyi. Evet arkadaşlar. Hızlıca gitme tuşuna basmak istiyorum ben yeniden. Evet. Yanlış yere doğru gittik birazcık. Evet hemen şuradan şuradan gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada birinci olmaya çalışıyorum. Arkadaşlar. Evet arkadaş jet gibi gidiyor. Maşallah. Seçtiği bisiklet sayesinde arkadaşlar.
Ben de maalesef ki <laughs> ikinci oluyorum. Arkadaşlar tam olarak yüzü var arkadaşlar burada. Arkadaşlar Zayla bu ama kostümü hala nedense gelmemiş arkadaşlar. Yalnız bu Zayla'nın eldivenleri biraz garip geldi bana. Resmen bir şeyler saçılıyor. <laughs> Arkadaşlar bir şeyler şey oluyor. Bu arada evet şeyi arkadaşlar motosikletinde ilginç bir şeyi olan arkadaşlar kornaya basıp duruyor burada. <laughs> Her neyse bu yarışta bu şekilde arkadaşlar. Hemen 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 gidelim. Arkadaşlar burada da ne var bir bakalım. Bu arada bu arkadaş ne diyor? Aa, adminin evini alabiliyor muyuz? Ama gerçek parayla yine arkadaşlar maalesef ki. Şunun ne işe yaradığını anlayamadım. Hala kimde vardır bilmiyorum. Şöyle admin evi burası. Aa, bir dakika. Gerçekten admin evi arkadaşlar burası. Ve bir sürü güzel şey var. Böyle. Yalnız bazı yerler boş. Admin'in düzenlediği bir ev bu arada burası arkadaşlar. Burayı nasıl yapmış arkadaşlar? Bu nasıl yaptığını <laughs> bilenleriniz var mı bilmiyorum. Ama bu admin'in gerçek evi arkadaşlar. Yani admin'in gerçek evinin bir şeyi arkadaşlar. Bu arada ben buradan çıkamıyorum. Evet. Hala çıkamıyorum. Evet. Sıkıştım. En sonunda çıktım arkadaşlar. Böyle parkuru tamamlayabilir miyiz arkadaşlar? Aa, düşüyorduk, düşüyorduk, düşüyorduk az daha. <laughs> Evet arkadaşlar. Merak ettim, bunu sakince tamamlayabiliyor muyuz? Böyle biraz sakin gitmemiz lazım arkadaşlar. Allah, düşecektik az daha arkadaşlar. Şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Böyle admin bir parkur oluşturmuş kendi evine. Evet. Gidiyoruz. Belki bu parkuru tamamlayabilirim arkadaşlar ben. Allah! Düştük. <laughs> Evet arkadaşlar. Sürekli düşüyoruz. Ben parkurun orasına yeniden gelince videoyu açacağım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar biraz önce dediğim yerin çok çok üstüne çıktım şu anda. Yavaş yavaş çıkmaya çalışıyoruz. Aslında biraz hızlı çıkmaya çalışıyorum ama düşme oyunda parkuru tam da tamamlayabilecekken aşağı düşme korkusuyla biraz dikkatlice tamamlıyoruz.
Arkadaşlar aşağı düşecek oluyorum ara sıra. Bu arada buraya gelen bazı kişiler de var şu anda. Burayı ziyaret eden şu an. Şuradan çıkmaya çalışıyorum. Arkadaşlar ne uzun bir şeymiş ya. Bitmiyor. Çık çık yani merdiven. <laughs> Sonsuz bir merdiven gibi arkadaşlar. Sonsuz bir merdiven bu bence arkadaşlar. Aa, sonsuz değilmiş. Hay nihayet. Artık dinlenebileceğim bir yer var. Fakat şu 5 tane yeri de geçersem az daha düşüyordum bu arada. Ay düşecek sanki biraz arkadaşlar. Allah! En sonunda bu parkuru tamamlamak üzereyim arkadaşlar. Fakat aşağı düşme tehlikesiyle birazcık arkadaşlar. İnşallah düşmem ve buraya kadar geldik arkadaşlar ve ooo! Böyle düştük arkadaşlar. Bu arada buradan da çıkabilirsiniz. Bakın böyle çok ilginç bir şekilde çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle de çıkabilirsiniz trambolinden arkadaşlar. Şimdi çok hızlı olmalıyız. Çünkü benim videoyu bitirmem gerek. Ha bir de son olarak arkadaşlar şurada bir şey vardı. Onu da gösterip hemen videoyu bitirmem gerek. Arkadaşlar böyle admin robotu tamir ederken bir anda elektrik çarpmış. Kabus olduğunu, bir anda uykusundan uyanmış ve kabus olduğunu anlamış. Sonra admin bir şey bulmuş. Bunu da garipsemiş. Sonra düşünmüşler, acaba bizim annemizin olabilir mi demişler. Sonra admin bir anda bunun içine, admini bir anda bu şeyi içine çekmiş ve admin kaybolmuş arkadaşlar ve bir bilim insanı bize bunun burada şeyi oynayarak arkadaşlar şey olabileceğini söylemiş ve daha fazla şey gelecekmiş arkadaşlar. Şu anlık göstermiyor bize arkadaşlar. Benim bugünkü videom bu kadardı arkadaşlar. Videoyu bitirmeden önce kanalıma abone olabilirsiniz. Videomu beğenebilirsiniz ve yorum yazabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bu dediklerimi yapmazsanız da sizin gönlünüze kalmış arkadaşlar. Ama bunları yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Ama sizleri zorlamıyorum. Sizin gönlünüze kalmış arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.